Merhaba arkadaşlar. A yüz bir markete bu perşembe menekşe çiçeği gelmiş arkadaşlar. Ben de az evvel şöyle aldım bir adet, eve getirdim. Az sonra videosu kanalımda olacak, hangi çiçekler var ve menekşenin fiyatlarını kanalımda bulabilirsiniz. Ben çiçeksiz tercih ettim ama tahminim beyaz, çünkü alt yaprak e, rengi e, böyle yine üste göre yeşilimsi ve biraz bir tık beyazımsısa renk genelde beyaz açıyor. Eğer ki alt koyuysa bu çiçeğimiz koyu renkte çiçek açıyor arkadaşlar. Buna göre de seçim yapabilirsiniz. Birçoğu çiçeksiz. E, çiçekli olanı da genel olarak pembe renkte var. Aldığınız ne yapın? Sadece bu poşeti çıkartın. Toprağı kuruysa azıcık suyunu verin ve aydınlık bir pencere önüne yerleştirin. Başka da hiçbir şey yapmanıza gerek yoktur. Kısa süre içerisinde de çiçek açacaktır menekşeniz. Evet, abone olup aramıza katılmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.